Teşekkür ediyorum. <clears throat> Hanımefendiler, beyefendiler ve değerli konuklar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aslında Mustafa Hoca benim için çok sağlam bir zemin oluşturdu. Ben dini grupların veya cemaatlerin ve dini grup adı altında zikredilen mezhepler, tarikatlar ve cemaatlerin aslında hukuki temsilinden çok dini temsil sorununu analiz edeceğim. Yani dinle ilişkisi ve dinde kendilerine özgü tanınmış meşru bir zemin var mı yok mu? Şimdi genel olarak İslam düşüncesinde tarih boyunca ve günümüzde insanlar, Müslümanlar dinin itikadi boyutunu anlarken çeşitli yorumlar geliştirdiler. Bu yorumlar daha sonra yaşadıkları siyasi tecrübeyle birleştirilerek itikadi alana taşındı ve bu alanda ortaya çıkan gruplara biz siyasi ve itikadi mezhepler adını veriyoruz. Eşarilik, işte Maturidilik, Haricilik, Mutezile vesaire, Ehl-i Sünnet. Bir de işin bir pratik boyutu var. Az önce dinin 3-4 boyutundan bahsetmişti. Yani uygulama alanı. Burada İslam düşüncesi söz konusu olduğunda öne çıkan fıkıh ekolleridir. Yani Hanefilik, Şafiilik, Caferilik, Malikilik gibi. Bir de İslam'ın ahlak boyutuyla ilgilendiğini iddia eden ve daha çok mistik yorumunu oluşturan gruplaşmalar vardır. Biz buna ahlak eksenli yorumlar da diyebiliyoruz ama tarikatleşmiş biçimine tarikatlar, sufi oluşumlar diyoruz. Aslında İslam'ın temelinde ahlak, inanç ve muamelat kısmı, ibadetler kısmı bir bütün olarak düşünülmekteydi ve bunlar bir incinin bir inci olarak görülüyordu. Fıkıhta da ahlak dikkate alınması gerekiyordu. İtikatta da öyleydi. Zaten inançlılık bir ahlaklılık meselesiydi. Dolayısıyla ahlak hem ibadetler için hem muamelat için temel bir zemin, asıl amaç oydu. İnsanı ahlaki açıdan güzelleştirmek idi. Ama daha sonra bu inci parçalanarak farklı parçalar halinde ahlak sufiliğe teslim edilmiş gibi oldu. İnanç bir başka siyasi ekollerin işi oldu. Ameller konusu tamamen fıkıhla ilgili bir konu haline geldi. Fakat Türkiye'de modern dönemde bu geçmişte var olan dini toplumsal yapılardan farklı olarak bir cemaat tabiriyle de karşı karşıyayız. Bu cemaat tabiri aslında kendileri her ne kadar sufi kökene dayanmış olsalar dahi çok da eski sufi kurumsal yapının bütünüyle aynısı değil. Bunu bir defa tespit olarak paylaşmak istiyorum. Bu yeni bir durum.
Ne kadar kendini sufi, tasavvufi bir oluşum olarak iddia ederse etsin, bütün bu tasavvufun alt grupları olarak kendini ortaya koyan oluşumlardan bağımsız bir tasavvuf gerçeği var. Nasıl ki Hanefi Maturidilerden, bugün yaşayanları konuşuyorum, veya Şafii Eşarilerden, mensuplarından bağımsız bir tarihsel gerçeklik olarak Hanefilik, Maturidilik varsa, Alevilik, Bektaşilik için bugün kendisini Alisiz Alevilik veya işte Alili Alevilik, Kur'anlı, Kur'ansız, İslami, İslam dışı gibi kendi kendine ortaya atılan bütün bu Alevilik çeşitlemesine rağmen bundan bağımsız gelenekli bir Aleviliğin olduğu gibi. Dolayısıyla bugüne gelindiğinde aslında dinlerde temsil sorunu bu dinle Müslümanların ilişkisini, mezheplerle Müslümanların ilişkisini, tarikatlerle Müslümanların ilişkisini, cemaatlerle Müslümanların ilişkisini belirlemenin bir tartışması şeklinde burada bu konuyu sunmak istiyorum. Birincisi, biz biliyoruz ki temsil iddiası gündeme geldiğinde şu boyutlar öne çıkmaktadır. Bir, Tanrı'nın yanı sıra bazı yetkili kişilerin kendilerine verildiği bir yetkiden bahsetmeleri, Tanrı dışında o dine mensup kişilerin bir kısmına bir yetki havale etmek, onu kutsallaştırmak, ara tanrılar koymak, ilahlar oluşturmak, ara ilahlar, ilahlaştırılan peygamberler üretmek, kutsallaştırılan soy ve kabileler üretmek, seçkin sınıflar üretmek, kutsallaştırma ve temsil iddiasının en dayanağı bu zemindir. Veya ruhani varlıklar, mahfuz imam, masum imamlar, mahfuz şeyhler veya şeyhler, gavslar, kutuplar gibi ya da salih zatlar, mehdiler, mesihler gibi veya ruhbanlar ya da kiliseler veya konsiller gibi. Dolayısıyla bütün bu zemin kutsallıktan bahsettiğimizde karşımıza çıkan şeylerdir. Peki Türkiye'de genelde inanç dağılımına baktığımızda bu yapılanmalar, yani itikadi olarak Caferisinden, yani 12 İmam-ı Şiasından, Nusayrisinden, Yezidisinden, Sünnisinden, Maturidisinden, Eşarisinden bir çeşitlilik söz konusu. Bugün bunlar herhangi bir millete öz değil. Bugün Kürt vatandaşlarımızın bile %35'i mesela Hanefi. Bizdeki bu cemaat ve tarikat kimlikleri o kadar iç içe geçmiş ki bir mozaik değil. Yani bir mozaiği çektiğinizde öbürü etkilenmiyor. Etkilenmiyor değil. Böyle bir şey ki bir tanımlama yapsam, Eş'ari, Şafii, Nurcu, Nakşibendi veya Süleymancı. Bakın, O kadar, o kadar kimlikler iç içe geçmiş ki, dolayısıyla bunlar da temsil sorununu, dinde temsil sorunu olarak tartıştığımızda, peki bunların meşruiyeti ve zemini nedir? Şimdi sorun şu, bu soruları İslam açısından cevaplandırmak zorundayız. Allah kendisi için bir vekil tayin etti mi? İslam'da mesela Hazreti Peygamber Allah'ın bir vekili miydi? Herhalde hiç kimse buna evet demeyecektir. Veya Hazreti Muhammed'in, Resulullah'ın kendisinin kendi yerine hukuki, dini, siyasi yetkileri kendinden sonra temsil edebilecek bir kişiyi tayin edip gitti mi? Şimdi bütün bu sorulara başkalarını da ekleyebiliriz. Veya Hazreti Peygamber vefatından sonra beni temsil eden Şiiliktir, beni temsil eden Sünniliktir, beni temsil eden falan falan mezhep, tarikat, cemaattir diye bir şey söyledi mi? Biz biliyoruz ki tarihsel veriler bu şekilde Peygamberimiz ne bir seçilmiş bir grup, ne bir dini temsil hakkı ve yetkisi verdiği bir topluluk bırakmadı. Burada bırakılan otorite sahibi, yetki sahibi olarak İslam'ı yorumlayıp insanlara sunabilecek olan ve öne çıkarılan liyakattır, ehliyettir, uzmanlıktır ve adaleti gözetmektir. Bu açıdan baktığımızda Peygamberimizin dışında masum herhangi bir şahsiyet veya mahfuz herhangi bir kişi söz konusu değildir. Peygamberimizin kendisi dahi defalarca Kur'an-ı Kerim tarafından uyarılması, tövbe etmesi, yanlış yaptığında sahabe <clears throat> affedersiniz, <clears throat> sahabe tarafından düzeltilmesi, yanlışından dönmesi, Kur'an-ı Kerim'de defalarca uyarılması, Peygamberimizin bile ahlaki açıdan ölünceye kadar kendini düzeltmeye, ahlaki açıdan daha güzelleştirmeye devam ettiğini göstermektedir. Dolayısıyla herhangi bir gruba mensubiyet veya el almak, icazet almak dinde bir temsil hakkı kazandırmıyordu. Nitekim İslam tevhid inancını önerdiği için vahiy eksenli bir dindi ve Allah bu dinin koyucusu ve sahibiydi. Onun dininin başkaları tarafından korunmaya ihtiyacı söz konusu değildi. Dini koruyanlar kendilerine menfaat sağlayabilirlerdi. Kendi insanlığını gerçekleştirmesine katkı alabilirlerdi. Dolayısıyla dinde haram koymak, helal koymak, mutlak otorite iddia etmek insanlar için söz konusu olamazdı. <clears throat> Ama buna rağmen bugün insanlar arasında belli bir cemaate, mezhebe mensup olmak Fırkayı naciye olmayı gerektiren bir pozisyon kazandırıyor. Herkes kendisinin kurtuluşa ereceğini söylüyor. İslam insanlara kurtuluşa ermeyi değil, bu dünyada mutlu olmayı öneren bir dindir. Kurtuluş ideolojisi Hristiyanlığın teolojisine ait bir kavramdır. Çünkü biz bu dünyaya günahkar gelmedik. Günahkarlık bizim özümüzde olmadığı için biz bu dünyada mutlu olmak için yaşamak durumundayız. Ve ahireti de burada yaşayacağımız mutlulukla kazanabiliriz. Adaletimizle, salih amelimizle, güzel davranışlarımızla, insanlığa katkımızla, insanlık onuruna katkımızla kazanabiliriz. Dolayısıyla şu gerçeği unutmamamız gerekir. Bu dinin son sözü vahiy olarak söylenmiş ve artık vahiy kapanmıştır. Burada yeni bir vahiy beklemenin anlamı yoktur. Veya bu kitap bize her şeyi açıklamıyor, bunu ancak falanca kişi, falanca kitaplar bana daha iyi anlatıyor diyerek vahye kapı aralamak, sona erdiğini söylediği halde başkalarından Allah'ın gizli bilgisini aldığını iddia etmek, bu İslam'ın genel doktriniyle uyuşan bir durum değildir. Ve peygamber de olsa bu dinde temel esas hiçbir, yani Hz. Muhammed'in şahsında söylüyorum, hiçbir ayet-i kerimede peygamberimizin gaybı bildiğine dair bir ifade söz konusu değildir. Aksine peygamber de olsa asla kendisi için Kur'an-ı Kerim'de vahiy bilemeyeceği söylenmektedir. Onun için Allah için bir insanı aracı koymak ve Allah'la kendi aralarındaki işleri, ilişkiyi düzenlemek için bir mahfuz imam, masum imam, mahfuz şey koymak, Allah'ın gönderdiği vahyin eksikliğine ve Allah'ın zatında kendisinin vekil tayin ettiği manasına geleceği için Allah'ın zatında bir eksikliğe sebep olabilir. Bu açıdan vekil, koruyucu, kollayan, sahip çıkan, işleri yetkili bir kendi iradesiyle idare eden sadece Allah'tır. Onun dışında peygamber dahi onun vekili değildir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberimiz birçok şey yapmak istiyordu ama bazen belki aman şu da Müslüman olsun bu da, ama Allah ona diyordu ki sen bir zorba değilsin. Sen tebliğ etmek ve tebyin etmekle yükümlüsün. Dolayısıyla Allah'ın vekili ve temsilcisi iddiasında bulunmak, İslam'ın gerek Kur'an-ı Kerim, gerekse hadislerle, gerekse akli verilerle hiçbir şekilde doğrulanacak bir şey değildir. Hazreti Muhammed Allah'ın vekilidir. Allah'ın vekili değildir. Seçilmiş bir peygamberidir ve ancak bir beşerdir. Eğer öyle olmasaydı bize zaten örneklik yapamazdı.
Sonuca yaklaşalım o zaman. Sonuçla ilgili neler söyleyebilirim? Birincisi, bir defa İslam'da ruhbanlık sınıfı yoktur. Yani Müslümanların işlerini yürütecek Allah'tan yetkilendirilmiş bir sınıf, bir alim sınıfı veya bir soy, sop, herhangi bir grup söz konusu değildir. İslamiyet bu tür ilişkileri iki şeye bağlar. Birincisi hakimiyettir, ikincisi temsil. Temsilin olmadığını söyledim. Ama ben şunu söylüyorum. İslam'da Allah'ın herhangi bir şekilde, peygamberin herhangi bir şekilde temsili olan bir grup söz konusu değildir demiştim. Ben ancak İslam'ın emir ve yasaklarının, ahlaki ilkelerinin insanlar arasında, gruplar arasında temsil yoluyla değil, temessül yoluyla hayata kazandırılabileceğini söylüyorum. Temessül demek, insanın kendisinin bu ilkeleri içselleştirerek toplumda iyilikleri hakim kılmak için, iyilikte yarış, hayırda yarış için bunu yapabilir. Bunun için biz varız. Yoksa birilerinin davranışlarını, birileri efendim ben gaybı biliyorum, üzerinde kontrol kurmak, onlara hakimiyet oluşturmak için onların iradesini hiçe sayarak, onların mekasıd-ı şeriasını, dokunulmazlıklarını kendisine bir istismar yolu yaparak insanların iradelerini ellerinden almak, akıllarını tatil etmek, bu İslam'ın temsil ve hakimiyet anlayışıyla asla bağdaşmaz. İslam'da eğer bir temsil değil, bir temessülden bahsedebiliriz. Çünkü ayet-i kerimelerde bir yarıştan bahsediyor. Onun için dinde temsil, ancak dinde Allah ve Resulü hukuki, siyasi ve dini yetkiyi hiç kimseye devretmediği için böyle bir temsil paylaşılamaz, böyle bir temsil iddiasında bulunulamaz. O halde temsil eden kişi, kuruluş veya topluluk temsil ettiği asıldan vekaleten, yani bir vekalet yoluyla, vasiyet veya velalet yoluyla aldığı yetkiyi ve gücü kullanarak irade beyan eden söz söyleme, karar verme, hüküm verme ve onun adına iş yapma, eylemlerde ve tasarrufta bulunma hakkına sahip olma şeklinde açıklayabiliyoruz temsili. Sonuç olarak hakikaten İslam'ın bütün ayet ve hadislere, Peygamberimizin örnekliğine baktığımızda bir defa Resul ve Nebi kesinlikle bir vahiy alır ve bu vahyi insanlara tebliğ eder. Geride herhangi bir vesayet veya veraset bırakmış değildir.
Diğer taraftan Hz. Muhammed sahip olduğu bu nübüvvet niteliğine, onun ölümünden sonra çeşitli zümreler, velayet, yani bu siyasi ve manevi mistik liderlik de dahildir buna, niteliği veya görevi asla eklenmemiştir. Böyle bir şey geriye bırakmadı. Hz. Muhammed bu iki etkileyici gücünü, yani nübüvvet ve tebliğ ve beyan etmesini, ölümüyle beraber, onun vefatıyla birlikte bu görevleri sona erdi. Sufiler tarafından soy veya tarikat silsilesiyle Hazreti Ali'ye uzanan, velilere ve kutuplara aktarılan bir temsil veya velayet iddiası İslam'ın bireyselliğiyle ve bireysel sorumlulukla, cezanın bireyselliğiyle asla bağdaşan bir şey değildir. Hemen sonuçla ilgili toparlıyorum.
Toparlasak hocam.
Demek ki temsil ve temessülü birbirinden ayırmak durumundayız. Bunu açıkladım. Sonuç olarak Tanrı'nın insanların inanç, ibadet ve fiilleri hakkında iradesi ve tasarrufunu temsil edenler, onların inanç, ibadet ve fiilleri üzerinde tasarruf hakkına sahiptir. Yani Hristiyanlıkta Tanrı'yı temsil eden kişi veya kurumlar Allah adına insanları sorgulamışlar, cezalandırmışlar veya affetmişlerdir. Dini temsilin dini bir otoriteye dönüşmesiyle insanların akılları, iradeleri ve eylemleri üzerinde baskı kurulmasına imkan doğurmuştur. Bunlar dini temsil iddiasının sonuçlarıdır. Dini temsil iddiasında bulunanlar, Rab iddiasına kadar yükselen, ilahlık iddiasına kadar yükselen bir temsil iddiasında bulunmuşlardır. Allah'a şirk koşacak kadar veya ortak koşacak kadar ileri gitmişlerdir. Temsil iddiasında bulunanlar, temsil iddiasında bulundukları şahsiyetleri, soyları veya mezhebi ya da bir grubu kutsallaştırmış ve putlaştırmışlardır. Kişisel çıkarlara göre yükümlülükleri ya artırmışlar veya eksiltmişlerdir. Allah'a ve peygamberden, Allah'tan ve peygamberden rol çalma teşebbüsünde bulunmuşlardır. Öyle ki bu dünyayı birlikte idare etmeye kalktıklarını iddia etmişlerdir. Bu dünyadaki gaybı sırlı bilgileri bildiklerini, işte efendim falanca uzay aracının vidasını gevşeterek onu düşürdüklerini, deprem gelirken depremin gelişini önlediklerini, bütün bu iddialar bu temsil iddiasının bir sonucudur.
Ayrıca bu tür iddialar, temsil iddiaları insanlara akıl, irade, özgürlük ve güç vermekle her insana kendi fiillerinde tasarruf hakkı vermişken Allah, bu insanlar, her insan yaptığı fiilleri ancak bir başkası üzerinden meşrulaştırmak yoluna gitmişlerdir. Suç İslam'da bireyseldir, ceza bireyseldir. Hiçbir zaman toplu bir grup topluca sorguya çekilmeyecektir ve cennete toplu bir rezervasyon söz konusu değildir. Onun için cemaatlerin kurtuluş iddiaları ve temsil iddiaları İslam'ın bireyselliğine, İslam'ın liyakat ve ehliyet esasına, özgürlük anlayışına, irade, cüz'i irade anlayışına ters bir anlayıştır. Bu toplumların, herhangi bir insanın bu gruplardan birine mensup olması bizim için ona müdahale etme hakkımız yoktur. Ancak bu mensubiyet eğer tarikatçiliğe, mezhepçiliğe, cemaatçiliğe dönüşerek insanların hak ve özgürlüklerini ihlal eder hale gelmişse bir Müslüman olarak herkesin bu tür anlayışların karşısında olması gerekir. Ve 15 Temmuz'dan ders alarak bu anlayıştaki insanların toplumumuzdaki dindar insanları istismar etmelerinin önüne geçmek ve bunun için gerekli bir hukuki düzenlemenin de yapılmasının gerektiğine inanıyorum. Ben burada müsaade ederseniz bırakıyorum. Artık bu hukuki çerçeveyi Sayın Hocamız tartışsın diyorum. Beni sabırla dinlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sönmez hocama teşekkür ederiz. Özellikle.